Sadece pizza ve makarna.
Bu kadar zaten. Başka ne var ki?
Başka hiçbir şey yok. Bir de çok tatlı. Her şey, kahvaltıları çok tatlı. O kadar çok tatlı yiyorlar ki arkadaşlar. Anlatamam yani.
Evet. Kahvaltıda.
Reçelin envai çeşidi, kruvasanların envai çeşidi. Ne bileyim o donutların,
İşte milföy hamuruyla böyle farklı farklı yine pudra şekerler veya işte reçel üzerinde bir şeyler yapmışlar.
aynen öyle. Milföy hamuruyla farklı farklı seçenekler.
Kruvasan gibi bir şey ama tam kruvasan değil. Çeşit çeşit tatlılar kahvaltıda bunu sunuyorlar zaten. Bir de yanında kahve,
Aynen öyle. Kahve zaten bunların meşhur espresso, cappuccino ve tabii ki nedir?
cappuccino.
Tatlılar, reçeller, ballar, şekerler vesaire vesaire. Biz gidelim, yolumuza devam edelim. İtalya kazan, bizler kepçe, dolaşalım, gezelim bakalım. Şimdi de biraz sizlere İtalya, Roma mutfağıyla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Zaten konuya nereden başlayacağımı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Gelin isterseniz şöyle yapalım. Önce kahvaltıdan başlayalım. Burada öyle kahvaltı deyince aklınıza hemen sucuklu yumurtalar, pastırmalı yumurtalar, peynir çeşitleri vesaire gelmesin. Çünkü buranın en meşhur olayı tatlı kahvaltıları. Yani marmelatlar, reçeller, tatlı tatlı kruvasanlar, tatlı tatlı artık aklınıza ne geliyorsa poğaçalar, hamurlar gibi gibi. Ben kahvaltı yaptığım zamanlarda içimde bayılmıyordu değil hani. Allah'tan kahve kültürü çok geniş de o tatlılığı birazcık kahveler bastırıyor. Şimdi diğer bir konuya gideceğim. Günün her saatinde burada birçok irili ufaklı restoranlar bulabilirsiniz ve gidip onlarda çok rahat bir şekilde pizza ve pasta. Pasta dediğim İtalyancası. Siz ona aldırmayın. Bizim dilimizde makarna. Bütün bu çeşitleri her yerde bulabilirsiniz burada. Ha beğenir misiniz, beğenmez misiniz? Abartıldığı gibi midir, değil midir? Orasını ben bilmem. Herkesin damak tadı çok farklı elbette. Bana fikrimi soracaksanız pizza burada süper mi? Bence değil. Bu sadece benim fikrim. Makarna burada süper mi? Vallahi billahi bizim erişteye değişmem.
Daha önce söyledim ya hani İtalya, Roma mutfağı, makarna, pasta, pizza vesaire vesaire. Bizim Zuzi ile çok farklı mekanlarda çok farklı lezzetler tattık ama bir türlü aradığımızı bulamadık. Zuzi de gaza geldi. Dedi ki hemen götür beni bir markete, ben alışveriş yapacağım. Gittik, baktık, alışverişi yaptık. Acaba ne aldık? İşte o merak konusu.
Zuzi İtalyanların yapmış olduğu makarnaları beğenmediği için süpermarkete girip az önce kendine çeşit çeşit makarnalar aldı. Gösterir misin?
İşte burada ama şimdi tek tek çıkartmak istemiyorum.
Aynen öyle. Ve bu akşam bize kendi elleriyle bildiğimiz Türk usulü makarna yapacak ve bizler de umuyoruz ki parmaklarımızı yiyeceğiz.
Evet, öyle olacak biliyorsun. Güzel yemekler yapabilirim.
Aynen öyle. Roma sokaklarında gezintiye devam ediyoruz. Aşırı bir sıcak var. Yandık, patladık, piştik. Artık ne olacak bilmiyoruz. Keşke bilseydik, güneş kremi falan alıp burada vallahi şezlongu açıp güneşlenebilirdik de.